Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım bu yağ tarifi ile cildinizdeki istenmeyen tüyler, koyu lekeler, koltuk altı ve bikini bölgesi kararmaları ve aynı zamanda sarkan göbek yağları ve bedeninize göre göğüslerinizin küçük olduğunu düşünüyorsanız göğüslerinizi dolgunlaştırıcı etkisi bulunuyor. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Burada öncelikle ilk olarak portakalları çeşmenin altında güzel bir duruladım ve her bir portakalın üzerine bir çay kaşığı olacak kadar karbonat koyup güzelce tek tek ovarak iyice yıkıyorum. Daha sonra bu e, karbonatla birlikte bunu bir kenarda bir iki dakika bekletiyorum. Tekrar duruluyorum ve suyun içinde iki üç dakika daha bekletip tekrar buradan alıp bu sefer hem tabağımı hem de portakallarımı güzelce bir kuruluyorum ve bu aşamadan sonra kullanacağımız malzemelerin hepsi kuru ve steril olacak. Bu önemli adımları e, sizlere belirtmek istedim. Çünkü portakal kabuklarınız ne kadar temiz olursa ve kuru olursa yapacağınız yağ üç aya kadar buzdolabında bozulmadan muhafaza edilip saklayabiliyorsunuz ve oradan alıp kullanabilirsiniz. Şimdi portakalların kabuklarının o turuncu kısımlarını çıkartıyorum bu şekilde. E, beyaz kısımlarını mümkün mertebe almamaya çalışın. Ne kadar dikkatli olursanız o kadar iyi. Şimdi tüm portakallarımın kabuklarını soydum. Diğer taraftan temiz ve kuru olan bir cezvenin içerisine yüz yirmi beş milim kadar, yani bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağını hemen ocağıma götüreceğim ve sadece bunun ısınmasını sağlayacağım. Burası çok önemli arkadaşlar. Yağı ısıtırken yakmayın ve kaynatmayın. Sadece ısınacak. Şöyle cezvenizi ara ara çalkalayın ve orta hararetteki ısıda yalnızca bir dakika kadar, saat tutun, bir dakika kadar bekletmeniz yeterli. Hemen bir dakika sonra ocağın altını kapatın ve hazırladığımız portakal kabuklarını içerisine atıp on beş dakika kadar bu şekilde ara ara karıştırarak bekletin. Bu arada tabii yağın ilk sıcağı çıkmış oluyor ve ılık konuma geliyor. Bu aşamaları buraya kadar tüm detaylarıyla hazırlarsanız gerçekten olumlu sonuç elde ediliyor. Çünkü denenmiş bir tarif. Hangi cilt sorunları için nasıl kullanılır onları da videomun devamında anlatıyor olacağım sizlere sırasıyla. Şimdi bu yağımızı bu şekilde bir kenarda bekletiyoruz. Ilık konuma gelince bunu hemen elektrikli bir öğütücünün içerisine aktarıp oradan bunu geçiriyorum. Ama elektrikli öğütücünüz yoksa şöyle havan yardımıyla, havan eliyle güzelce ezin ve tülbent yardımıyla bunu güzelce süzün. O şekilde hazırlayın.
E, rondosu olmayanlar için söylüyorum. Rondonuz varsa e, buradan bakıp bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu yağımızı nerede saklayabiliriz? Porselen ve kapaklı olan ya da cam ve kapaklı olan bir kabın içerisinde buzdolabında üç aya kadar muhafaza edilebiliyor. Lekelerin üzerine geceleri yatmadan önce lekeli bölgeleri şöyle güzelce bir temizleyin, kurulayın ve ardından buralara birer damla bu yağdan damlatıp elinizle nazikçe masaj uygulayın. Ve bu işleme on gün boyunca devam edin düzenli olarak. Gün ve gün o cilt lekelerinin nasıl açıldığını gözlemleyeceksiniz. Hatta uygulamadan önce şöyle bir fotoğraf alın cildinizin lekesini ve on gün sonra tekrar bir fotoğraf daha alın. Arada büyük bir fark elde ediliyor. Bu işleme üç ay boyunca düzenli olarak da devam edebilirsiniz. Şimdi yağı rondodan geçirdik ve süzgeçte baskı uygulamadan kendi halinde süzülmesini sağladım. Bekledim ve üstte kalan o tortuyu da bir kenara alıyorum. Onu da atmayacağız arkadaşlar. Bu yağı cildinizde kolajen eksikliği, cilt sarkmaları, kırışıklık varsa bu şekilde sadece bir iki damla cildinize damlatıp göz çevresi hariç olarak cildinize masaj uygulayıp hem cildi sıkılaştırıp hem leke ve kırışıklıklardan kurtulabilirsiniz. İstenmeyen tüyleri de yine yağı bu şekilde tüylerinizi temizledikten sonra her uygulamadan sonra üç gün üst üste bu yağla kıl köklerine masaj uygulayın. Yine gece sürün ve sabaha kadar o şekilde kalsın. Düzenli olarak buna da birkaç hafta devam ettiğinizde gerçekten olumlu sonuç elde ediliyor. Hazırlamış olduğum diğer yani şu portakal kabukları, bununla da selülitli bölgelere masaj uygularsanız selülitlerden kurtulabilirsiniz. Yüzünüze bununla peeling uygularsanız portakal kabuğu görünümünden kurtulup porselen bir cilt tonu elde edebilirsiniz. Zayıflamak istiyorsanız yine sabahları kalktığınızda yedi gün boyunca bir bardak ılık suyun içerisine bu yağdan sadece iki damla damlatın ve kahvaltıdan yarım saat önce yudum yudum yavaş yavaş için ve bu şekilde yedi gün boyunca devam edin. Gerçekten göbek eritme etkisini görürsünüz. Göğüsleri büyütmek için akşamları düzenli olarak yine sekiz on gün boyunca geceleri yatmadan önce göğüs bölgenize masaj uygularsanız göğüslerinize hem toparlar hem de daha dolgun bir görünümde olmasına yardımcı olur. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi ve tarifi çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar.